Fenerbahçe, Süper Kupa yarı finalinde Samsunspor ile karşı karşıya gelecek. Kazanan taraf cumartesi günü Olimpiyat Stadı'nda G.Saray ile Turkcell Süper Kupa mücadelesi verecek. Yeni formatıyla startı verilen Süper Kupa'da bugün yarı finalin ikinci maçı oynanacak. Yeni Adana Stadı'nda Fenerbahçe ile Samsunspor on Ocak Cumartesi günü İstanbul'da oynanacak final için mücadele verecek. Kanarya Süper Kupayı üç defa kazanırken, Samsunspor ise bu organizasyonda ilk kez mücadele verecek. Beraberlik serisi, bu arada iki takım arasındaki lig maçlarındaki beraberlikler dikkati çekiyor. Son beş maçta Kanarya bir galibiyet alırken dört mücadele ise eşitlikle sonuçlandı. Öte yandan mücadelede gözler daha yeni Samsunspor'dan Fenerbahçe'ye transfer olan ve eski takımına karşı mücadele verecek Anthony Musaba'nın üzerinde olacak. Muhtemel on birler.